videosu. Geliyor. Geliyor. Allah Allah. Böyle bak bir şey takıntı ederseniz ama şey olur ha böyle dert olur yani anladınız mı? Aa. Ne oluyor lan? rap müzikteki yükselişi atanmayı beklerken şöhret oldular. 14 aydır kapalıyız, ölüyoruz diye. Müzisyenlerin dertleri var. Zamanla müzik dijital değişti. Türkiye onu konuşuyor. 20 milyona falan yaklaşmış tıklanması. Dinleyin, şarkıları tutar mı tutmaz mı siz karar verin. Ben İTÜ Konservatuar mezunuyum. Hatta müzikoloji bölümünü ben birinci olarak bitirdim. Siyan, <laughs> Müzik öğretmeni olarak bir türlü atanamadım. Hem malum hayat şartları, bir şekilde çalışmam, hayatı tutunmam gerekiyor. Sokak müzisyenliği yaptım, düğün salonlarında çıktım, gece mekanlara çıktım. En son drum'da pavyon oldu. <laughs> Ben 90'ların en çok aranan pop sanatçılarından biriydim. Nereye gitsem benim şarkılarım çalıyordu. Arabalarda, diskolarda, barlarda. Tabi o zamanlar hızlıydım. Akıyordum böyle alemlere. Çünkü bok gibi para kazanıyordum. Selam Murat ben de mi o? Adını alayım altını çattıracağım. <laughs> Yaptığım müziği beğenmeyenler varmış. Yatırağımı Çekemiyorlar aga. Bunlar var ya müzik faşisti. <laughs> Bu sektörde eskilerdenim. Yaklaşık 6 aydır aktif müzik yapıyorum. Bazıları beni Tupak'la Begi ile karşılaştırıyor ama ben yaşayan efsaneyim Muruk. Onlardan daha iyi oldum herkes de biliyor. Üniversite zamandaki rektörümüz Hakan İşleyen şu anki işe girmemde de zaten en büyük referansım benim. Tıknaz! <laughs> Mahlasım Ankaralı Masum ama inanır mısınız Ankara ile uzaktan yakından alakam yok. Haritada düzgün bir şekilde yerini bile gösteremem. E devletten soyacına baktım bizim sülale 1800 yılından beri Adana'dan burnunu çıkarmamış dışarıya. Ama işte meslek yani. işin raconu böyle burada. Ya akrabalar, konu komşu bana biraz caz yapıyor pavyonuna çalışıyorum diye ama ya memleketin en ünlü piyanist şantörü Fazıl Say bile Twitter'dan kupon veriyor. Ha ben pavyona düşmüşüm çok mu? Eskiden sokağa çıkamıyordum ben. Paparaziciler, hayranlar, fotoğraflar falan. Ha şimdi de çıkamıyorum. Çünkü bakkala borcum var, komşuya borcum var. Her tarafa boş karttım. Bu işte para var moruk. Sen yeter ki yapmak iste. Ben aynı zamanda müzik prodüktörü de yapıyorum. Bir arkadaşım vardı Mehmet diye. Bana müzik yap dedi, klip yap dedi. Yaptım ona patladı şarkısı. Bak şimdi parasını da güzel yiyor. <laughs> ya canım ünlü olamamak benimle alakalı bir şey değil ki. Memlekette kıymet bilinmiyor. Bak Freddie Mercury burada yaşasaydı o sese katılırdı. Kimse de suratına dönmezdi götüne baka baka evine giderdi adam. Pavyon insanı değiştiriyor tabi. Sahnede hiç olmadığım bir insanmış gibi davranıyorum. Bak ben normalde ağzımdan argo kelime çıkmaz. Ama o koltuğa oturdum mu mağara adamına dönüyordum. E millet de böyle seviyor. Lan, Lan Beslemi verdiğim herkes ünlü oluyordu o dönem. Bir de boş besteler değil ha. Her beslemin bir hikayesi var. Hiç unutmam askerdeyim. 17 gün boyunca aç susuz telefon sırası bekledim. Sonunda sıra bana geldi sevgili sevgilimi aradım. Bana dedi ki meşgulüm şu an konuşamam. Bu olayın üzerine ham çökerek şarkısını yazdım. Ben bu yolda bedel ödedim Muruk. Anlatabiliyor muyum? <laughs> İç buçuk ilaç sattım Muruk. Mary Jane'e şarkı yaptım diye. Peter Parker'ın sevgisi olan. <laughs> lan 3 aydır ben nota basmıyorum. Ritim bitim hak getire hiç bırakmışım. Bir de demiyorum ki lan Mahsus sen ne yapıyorsun amına koyayım sen ne çalıyorsun burada? <laughs> bir ara ben bu batakhaneden kurtulmam lazım. Ama kurtulmam için de hiç bir şarkı yapmam lazım. E zaten toplatan 8-10 tane nota, 4-5 tane daha kor var. Yani sıfırdan artık yapılabilecek tüm besteler yapıldı. Yeni bir şey çıkmıyor. Sanatçı tıkanıklığı yaşıyorum. Şimdi sıfırdan bir beste yapmaya çalışalım. Kötü oldu. Tutmaz bu şarkı. İlk albümümü yapacağım. Bir yapımcı abimizin yanına gittik. Albüm karşılığında bana ahlaksız tekliflerde bulundu. Hayırdır lan dedim. Biz stop muyuz oğlum. Sen ne biçim konuşuyorsun lan dedik. Ondan sonra 3 tane albüm yaptık. Bunu vermişti. Bazen bana gelir gider. Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım? Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım, savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası. A Akıyım. Var mı derdinden bakayım. Şimdi biraz hava almaya gidelim. Oradan da ben özel derse geçeceğim. Zaten çekim bitiririz herhalde değil mi? Bu aralar biraz depresyondayım. Üzücü bir olay yaşadım, kız arkadaşımdan arıldım. Ben bunun akrabasının düğününe gittim, ailesiyle tanışmaya. Orada müzisyen diye tanışınca beni sahneye aldılar. Bende de mesleki deformasyon, ben o koltuğa oturunca kendimi kaybettim. Onu sıkıyorum, <laughs> ona sokuyorum, en son anasına sövdüm. Mikrofonu zorla elinden aldılar. O gece düğün salonunun ışıkları sabaha kadar sönmedi. Duyduğum kelimelerden direkt şarkı çıkartabiliyorum. Mesela Müze, Kızıl Ötesi, Yaralı, Aşk. Abla, bana ver, ötürü bu seks büyük ihtiyaç. Herkes sevmedi. Az önceki sahnede bir gariplik hissettiniz mi? Kadın oyuncu bulamadığımız için Mehmet'in götünü göstermek zorunda kaldık Abi götümü kaldırdık. göstermedik beni mi gösterdik ya Herkes söyleme ya Tamam bir şekilde ben götünü çek diyorum Sen Abi çıkıyorsun oradan Götünü değil ondan. benim o o benim Tamam neyse bırak insanlar şu an videoyu izliyor Bunu mu tartışacağız? Abla mama götünü korkunç diyor Bu dünyada seks büyük ihtiyaç oğlum bu olay efsaneydi yalnız dur bakayım. bir olay var ya o ana sözleri biraz daha böyle artı 18 versiyonda değiştirmen lazım. Hani insanların bir tık galiba böyle o hani kafayla da böyle çakır o şuna çalıştırmak üzere. Abla kameraya götürüyor çıkıyor lütfen. Kameraya nereye götür çıkıyor öylece. Komedi de patlatıyor bir de. Ama skor onu o kadar kaldırdı. Daha <laughs> Daha Türkiye'de sosyal medyada akım nedir bilmezken ilk akımı başlatmak için şu fotoğrafı çektim. Beni linç ettiler. <laughs> Şimdi orasına burasına yastık koyup çekiyorlar. Daha da sosyal medyaya girmiyorum. Küstürdüler beni. Ha geç telefonum da yok. Onu da cumartesi kaybettim. Gelin size bir şey ikram edeyim. Doğuş'un da şey değil anladım. mi lan o foto Doğuş'un eee. fotoydu. Orakı o direkt festival. O, niye hatırladım lan? Bir dakika neredeydi o? Ee... Ciddi bir. O fotoğraftan yola çıkarak hatırladığın şey bana biraz tedirgin ha. Neredeydi ya orası? Aradığınız yer 20 yıllık <laughs> yazıyor bak. Evet, e Bir projeniz var. <laughs> ya yapım şirketiniz o. Bir türlü kimse açıklamıyor yani. Sigara kullanma teks nasıl yapıyordunuz orada? Kardeşim Elizabeth iyidir ya. <laughs> Şu an... <laughs> Olacaklar. Sokak adamına olan hani böyle e, geçince YouTube geçince de vitese interessan gemi yapacaksınız tam anlamıyla. <laughs> Yetine inanmıyorum artık ya. Yani. Dünyadan <laughs> güzel adamlar hiçbir zaman <laughs> olur doğru. Yok ya. ol. O <laughs> tam bilmiyorum. Ama dur bir dakika, bir dakika bulacağım dur. On da bunda şundadır. Az. Az. Ah ne çay. Oh oh inşallah. Şeyleri takip ediyor Bir de yayıncı tayfa var böyle. Hani <laughs> <laughs> Bak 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 Doğuş demişken aklıma bu geldi. Zaten takip ettiğiniz var mı? Yayıncılardan sevdiğim bir adam var. Rakun gibi dur söyleyeceğim. Kendine müzisyen. Tamam. Yani. Kendine müzisyen yani. bravo. Çok seviyorum onu. Böyle babasıyla falan ilgilenmesi, şarkılar söylemesi falan. Bana çok keyifli geliyor. Ona da buradan selamlarımız olsun. Hadi o zaten sizin aracılığınızla. O gerçekten şey e, Rakum Rakun gibi. Evet devam ediyorum. Evet. İşte Rakun'a benziyor ne yapayım yani. Ama çok şey, şey <laughs> evet. Yed. yani Rakun. Oğlum düşünsene bir de bak. Şu açıdan hiç düşünmüyoruz. Akşam böyle oyun oyun oynuyoruz ya da şu an yayın mayın yapıyoruz. Evde doğuş da izliyor anladın mı ya? doğuş abi selamlar. <laughs> Allah o zünlü ya. Bak mesela hiç bu açılardan düşünmüyoruz harbi. Geçen bir iki şaka maka bir şey yaptı. Bir savcımız yazdı mesela selamlar diye. Oğlum bana da Diyarbakır'da benim bir dernekten mail attılar. Şehrimizi <laughs> çok güzel temsil ediyorsun diye şakasız. <laughs> Bende de çok Vallahi oluyor şey harbiden. <laughs> aynı şeyi düşünüyorum. Ya, varsa abi bir Baydırın yazsın be. ya. Ne? Şey, Cem, bir şey yok. Bir şey yok. Bir Cem sende yok galiba kanka ya. Yok mu ya? Senin şey de yok oğlum. Ben de olmadığını ben de veriyorum. <laughs> Devam. Bak ya. <laughs> halime bak ya. Lan ben bu ülkenin yıldızıydım. Yıldızıydım ya. Yıldızıydım ya. Yıldızıydım. <laughs> Bunalımın bir diğer sebebi 10 yıl sonra erik dalı. Bir de başaramamıştık. Bir yıl uğraşıp dört tane albüm yaptık. Yayınladım. <laughs> Yaşlı gittim Şengel. Ulu <laughs> Uluslararası Sözüsü. Paranın Köpeği. Arka Sokaklar. Bu <laughs> hafta Spotify Türkiye'ye girdi. şimdi iki tır CD var. Ne yapacağım ben o CD'leri götüme mi sokacağım şimdi? İnsanlar biraz da şans olacak. <laughs> Benim için en önemli şey lirikalite moruk. Sözler bir şey anlatmıyorsa rap yapmayacaksın. <laughs> Hey, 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 hey. Yok lan hey. yok ne var bana? kapaklarından bilmiyorum <laughs> hey, hey. Tıklar. Hey. Tıklar. <laughs> Tıklar. Arkadaşlar. Sağlık koş Hepinize gelsin. <laughs> arkadaşlar Mahsun kardeşim yine yapmış yapacağını diyelim Efendim buyurun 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 bilmiyorum pandemi süresince Bence <laughs> ee, böyle Twitch'teki müzik sekmesi çok daha aktif bir şekilde kullanılabilir ama Şimdi genel olarak da düşünce genelde müzisyenlerin böyle bilgisayar ekipmanıymış şuymuş buymuş ya da yayıncılık kafasında çok fazla böyle hani şey hakim olmadıkları için alanları farklı olduğu için biraz da zor farkındayım ama en azından böyle duyan bilen vesaire varsa çünkü şu an sahne alamıyorlar arkadaşlar belli başlı şekilde hani kazanacaklarını kazanamıyorlar. Yani belki yayın tarafı işte şey tarafı bir gelir getirebilir. Yani insanlar şu an kirasını ödeyemiyor. Bırak enstrüman almayı, ekipman almayı, kendini geliştirmeyi vesaire. <laughs> Eğer ki başlayacak düşünen vesaire olursa da zaten ee, sonsuz desteğimiz yanındadır. Böyle biline bize modlardan ulaşabilirler, mailden ulaşabilirler. Her türlü kanalı paylaşmaya göstermeye çalışırız. Burada da müzik yapılıyor gibisinden ya da hostlarla vesaire. Çok intihar eden var. Maalesef. Maalesef. Değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar ya? Yani fiziksel olarak görsel olarak gözümüze hitap ediyor diye ne paralar harcıyoruz biraz da duygularımıza kalbimize hitap eden şeylere destek olabiliriz diye düşünüyorum. Doğru <laughs> Mesaj gereken yere gitmiştir. Bence. Bence. <laughs> Bence. O halde geçelim mi?